Selamun aleyküm. Evet arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey fark ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Ee, genel olarak kapılardan dungid kasmaya çalışıyoruz. Burada bazen şöyle sıkışmalar oluyor biliyorsunuz. Pritit mercürilerde sıkışma oluyor. Ee, ben şunu fark ettim. Ee, gelen yaratık arada bir şey oluyor ya. Ee, bir iki setten sonra mesela Hydrogenta Mali geliyor ya, ondan sonra onların bir üstü ya da böyle karışık veriyor ya. O karışık olan gruptan ambar toplamayın. Tek tek toplayın. Mesela şu an hepsi şey geldi. Onların hepsini kestim. Polerionların hepsini beraber kestiğim için e, hiçbir şekilde ambarlarım hepsi sıfır, gördüğünüz gibi eşit bir şekilde dağıtıyor. Bu şekilde yaparak güzel bir sonuç alabilirsiniz. Yani en azından sürekli çıkış giriş yapmazsınız.